Pota ikinin de son karşılaşması an itibariyle tamamlanmış oldu. İstanbul Teknik Arena Bilgisayar arasında oynanan bu karşılaşmayı da on dokuz on altılık üstünlüğüyle İstanbul Teknik kazandı. Şimdi Tonguç bizlerle birlikte neler söyleyeceksin?
Vallahi e, kıran kırana bir maç oldu. Biraz da geç saate kaldık açıkçası. on ikiden sonra maç yapmak bayağı zorladı bizi. Ama takım halinde iyi mücadele ettik. Bu maçı da almak istiyorduk. İlk maç e, iyi başlamamıştı bizim için. E, inşallah gelecek maçları da kazanıp turnuvada üst turlara geçmek istiyoruz.
Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de teşekkür ederiz. Bu saatte sizler de hala devam ediyorsunuz çalışmaya. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Milyoner sponsorluğunda gerçekleştirilen Tek Pota Ligi'nin de bu haftalık sonuna gelmiş olduk. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte Hamza Yerlikaya Spor Salonu'nda sizlerle birlikte oluncaya dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.